Ben Rumeli göçmeni bir ailenin çocuğuyum. Rumeli'nden kendi içinde iki, bir de Türkiye'ye mübadele olarak aradaki göçleri saymıyorum. Üç göç yaşandı. Erkeklerin savaşta olduğu, şehit olduğu, gazi olduğu, aynı şey Anadolu'da geçerli, aynı şey Kafkasya'dan Anadolu'ya gelen göçler için geçerli. Ve kadının göçü evirip çevirdiği, aileyi topladığı ve çoğu zaman yalın ayak o göçün içinde yürüyerek katıldığı bir süreçten bahsediyorum. Hayal etmenizi isterim. Aslında bugün benzerini başka bir şekilde yaşıyoruz. Gözlerinizi hayal edin. Bir, bir kalabalık, çamur, dize kadar çamur. Zaten lastik ayakkabı giyseniz kalır. Mecbursunuz çıplak ayakla yürümeye. Sırtınızda bir çocuk, kucağınızda bir çocuk, elinizde bir çocuk. Yürüyorsunuz, yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Kucağınızdaki çocuk ağırlaşıyor. Sırtınızdaki belinizi büküyor ve elinizdeki tökezlemeye başlıyor. Birinden birini feda etmeniz lazım. Sophie'nin seçimiyle ilgili film yapıldı, Oscar aldı. Biz her şeyi unuttuk. Ve komitacıların ateş attığı, ateş açtığı kafileler. Bilir misiniz? Balkan Savaşları esnasında doksan üç Harbi'nde yaşanan bu düzensiz göçlerle ilgili olarak tarihçilerin yazdığı, ben söylemiyorum, Tuna Nehri'nin bebek aktığı söylenir. Anneler kucaklarındaki çocukların komitacılar tarafından gökyüzüne atılıp süngüye tutulmasını görmemek için çocuklarını nehre attılar. İki gün bebek aktı. Biz bunları unuttuk. Hep tercih ettik. Hep tercih etmek zorunda bırakıldık. Ve, ve sonra İstiklal Savaşı. Cep delik, cepken delik. Şerife Bacı kendi şehit oldu. Ama silah taşıyan, Zonguldak'tan yola çıkan, sahilden yola çıkan, mermisi kucağında, oğlu Hasan sırtında. Hasan mı, mermi mi? Bir ana için ne kadar önemli ve ne kadar korkunç bir tercih.
Ve Hasan'ın üstündeki örtüyü merminin üzerine örten bir anne mermiyi teslim ettiğinde Hasan'ın donarak öldüğünü gören bir anne. Utanmadan hiçbir şey yapmadınız diyorlar. Ayıp be, ayıp. Bu ülkenin kadınının, bu ülkenin kadınının ayağının altını öpmelisiniz kereste adamlar. Utanmadan, utanmadan, sıkılmadan hiçbir şeyi hak etmediğimizi söylüyorsunuz. Bu ülkenin kadını, bu ülkenin kadını, bu ülkenin kadını her şeyi hak etti. Ve ve bu ülkenin kadını, bu ülkenin kadını her şeyi hak etti. Bileğinin gücüyle hak etti. Yüreğinin gücüyle hak etti. Fedakarlığıyla hak etti. Tercihlere zorlanmasıyla hak etti. Ve ailesini, ülkesini, milletini sağ ve ayakta tutmak için gösterdiği gayretle hak etti. Bir kocaman kuyruklu yalan vardır. Türk kadını mücadele etmedi diye. Hadi oradan be, hadi oradan be, hadi oradan be. Kesip attığımız, bunu söyleyenler, bunu söyleyenler o kadınların, o kadınların bu ülke için verdiği emeğin fitresini karşılayamazlar. Zekatı fazla gelir. Emeklerinin fitresini karşılayamazlar. Dolayısıyla, dolayısıyla düşmanın korkulu rüyası olan Fatma Seher'in İzmitli bir büyüğümüzdür. Allah mekanını cennet etsin, hepsinin Peygamber Efendimiz'e komşu kılsın. Hemşerisi olmaktan gurur duyuyorum. Gördesli Makbule'nin, Nene Hatun'un cesaretiyle kurulan cumhuriyetimiz. Genç, yaşlı, çocuk, kadın, erkek fark etmeksizin verdiğimiz o kutlu kurtuluş mücadelesinin nişanı olan, nişanesi olan cumhuriyetimiz. Ve bugün burada Yüce Meclisimiz altında buluşabilmemizi sağlayan cumhuriyetimiz. İşte tam olarak bu nedenle bugün milletin kürsüsünde bir cumhuriyet kadınını ağırlayacağız. Tarihin her döneminde yükselen Türk kadınının sesine bugün buradan bir kez daha kulak vereceğiz. Türk Kadınlar Birliği Genel Başkanı Sayın Sema Kendirci Uğurman hanımefendi aramızda. Buyurun başkanım. Söz de kürsü de sizindir.
Sayın Genel Başkanım, <clears throat> değerli konuklar, değerli katılımcılar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu çatının altında bu ülkenin geleceğini aydınlık kılmak için örgütlenmiş bir siyasi partiyle bu ülkenin Cumhuriyet kurulduğu tarihte ilk partisini kuran ve doksan sekiz yıldır eşitlik mücadelesine, özgürlük mücadelesine önderlik ve öncülük yapmış Türk Kadınlar Birliği'nin birlikte sekiz Mart mesajı verecekleri gündeyiz. Ben Sayın Başkan'ın anlattığı o kadınlardan naçizane bayrağı devralmaya çalışan Türk Kadınlar Birliği'nin temsilcisi olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada sekiz Mart mesajımızı vereceğiz. Ama bütün dünya kadınları gibi aynı dertleri konuşarak, yani sadece bir gün değil, üç yüz altmış beş gün aynı sorunları paylaşan ülke kadınları ve dünya kadınları olarak aynı mesajları vereceğiz. Savaşa hayır diyen, işkencelere, baskılara, faşizme karşı duran, doğasını, suyunu ve zeytin ağaçlarını koruyan, şiddetin kendisi için bir kader olmadığını bütün dünyaya ilan eden ve eşitlik ve özgürlük için bugün sekiz Mart'ta bütün dünya ülkelerinde birlik, dayanışma ve umudu yeşerten kadınlar olarak hepimiz sekiz Mart'ta sesimizi yükseltmek için buradayız. Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.